Amerika Birleşik Devletleri altılı masadaki krize el koydu. Ankara'daki gizli karargah karar verdi. Meral Akşener tekrar altılı masadaki sandalyesine oturtuldu. Ankara'da gizli bir karargah var. O gizli karargahta ne yazık ki bir takım yabancı uzmanlar, tertipçiler, operasyon tertipçileri, senaristler, senaryocular, karar vericiler bulunuyor ve stadyumlarda görüyoruz bazı hareketlenmeler var. Hatta sokaklara da bunu yansıtmak istedikleri gözüküyor. Öte yandan herkes şaşırıyor. Altılı masadan Meral Hanım yirmi dört saat önce kalktı. yirmi dört saat sonra tekrar masaya oturtuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin tepesinde bulunduğu Ankara'daki karargahta karar verildi.